<laughs> Ceren. Ceren. Ceren nasıl bırakıp gittin beni Ceren? <laughs> Şu fotoğraflarımıza bak. Şu hayallerime bak, hepsini yıktın. Sen nasıl hırsızlık yaparsın Ceren? <laughs>
Oğlum, oğlum yeter, ne ağladın bu kadar ya?
Ben işe falan gitmek istemiyorum anne. Ben Ceren'i istiyorum. Ceren gelsin. <laughs> Bak şu fotoğraflara.
Oğlum o kızın fotoğrafı ne arıyorsun sen telefonda ve oğlum kızın hırsız kız, onun için mi ağlıyorsun sen, delirdin mi oğlum?
<coughs> Çok iyi bir yardımcıydı anne. Onun gibisi nereden bulacağız? <laughs> Nereden bulacağız ya?
Allah'ım yarabbim ya. Oğlum ağlama güzel oğlum, gel hadi gel. Gel, gel hadi gel yukarıya falan çıkalım. Sen bir git uyu artık, günlerdir yemek yemiyorsun, uyumuyorsun.
Yok.
Ya bu Ceren nalet kızı var ya, bu kız başımıza bela oldu ya. Hırsız ya. Gitti de kurtulamadık ya.
Yok. İstemiyorum anne. Ben burada duracağım. <laughs> Düzelene kadar buradan ayrılmayacağım anne. Sen git.
Oğlum çıldırdın mı sen ya? Gel bakayım, gel hadi gel.
Ay, tamam. Nereye gidiyoruz?
Gel hadi gidelim gel. Yukarıya çıkalım, uyu sen. Hadi bak annen sana masallar söylesin tıpkı küçüklüğünde olduğu gibi.
Tamam.
Hadi, hadi evladım gel.
Oo.
Ah, ah bu kız yok mu?
<laughs>
Ah, ah bu kız yok mu var ya? Varlığı da yokluğu da var ya. Of, geberteceğim onu var ya. Bir elime geçirsem geberteceğim onu.
<laughs> Ay. <chuckles>
Oğlum ağlama güzel oğlum benim, ağlama ağlama yavrum. <chuckles> Vah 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 ya.
Anne, ben çok yoruldum yaşamaktan anne.
Efendim? Ya oğlum daha ne oldu ki ya? Zaten biz zenginiz. Bizim hiçbir derdimiz yok. Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Anne var derdimiz, sen anlamadın beni anne. <laughs> Ah anne ah.
Ya of. Oğlum bak günlerdir uyumuyorsun, hiçbir şey yemiyorsun. Yapma böyle ne olursun ya.
<laughs>
Oğlum bak iki lokma yemek getireyim. Bari birazcık yemek ye benim hatırım için ne olur hadi oğlum, tamam mı?
Tamam ana. Sırf senin için yiyeceğim. <laughs>
Aferin, aferin oğlum. Ben hemen aşağıdan bir şeyler hazırlayıp geliyorum. Bak yeter ağladığın yeter yani.
Tamam.
Gözyaşların sel oldu yani ya.
Tamam.
Hadi oğlum ben inip getiriyorum hemen.
Şu güzel fotoğrafa bak. <laughs> Çok güzel pembe pembe saçları vardı. Aa, bu güzel pembe saçları. <laughs> Bu ne ya? Yine işle ilgili mesaj mı gelmiş? Ulan şirket batacak ya. Şuradan laptopumu alayım da. <clears throat> Hmm. Allah Allah. Aa, kamera kayıtları. Şuraya gireyim. Evet. A, a, ama bu nasıl olur ya?
Ah o yılan kız yok mu o yılan kız? Buldu benim oğlum gibi yakışıklısını. Hemen hemen onun başına bela oldu. Ama sen görürsün. Sana o yakışıklı harika zengin oğlumu yar etmem. Sen görürsün Ceren yılanı. Görürsün. Nerede bu kupa? He, ben bu kupayı alıp bir güzel saklayayım. Sen çalmış gibi de bir göstereyim. Oh be, oğlum da senin yüzüne bir daha zor bakar görürsün. <chuckles>
Demek Ceren yapmamış. Ceren yapmamış demek ki. Ya biliyordum ya, biliyordum ya. Böyle olacağını biliyordum ya. Şükürler olsun Allah'ıma. Şükürler olsun. Hemen Ceren'i o hapishaneden çıkartmam lazım. <clears throat>
Oğlum, oğlum yemek getirdim sana.
Anne.
Efendim oğlum, niye kalktın? Hadi uyu sen. Ben yemeğini getireyim, burada yersin.
Anne benden uzak dur.
Ne oluyor oğlum ya?
Anne bunu nasıl yaparsın?
Ay, oğlum güzelce yemek yaptım işte. Daha ne, beğenmedin mi yemeği?
Anne anlamamazlıktan gelme.
Oğlum ne oldu ya? Allah Allah.
Anne sen almışsın sen. O kızı günahsız yere hapse sokturmaya yardımcı olmuşsun resmen. Kız burada namusuyla çalışıyordu yanımızda. Nasıl bunu yaparsın ona?
Oğlum, oğlum bu zaten fakir.
Sus! Sus, bir kelime daha duymak istemiyorum. Bundan sonra sakın karşıma çıkma. Duydun mu beni?
Oğlum ben senin annenim, o kız için değer mi evladım ya?
Ben bir kızı sevdim anne. Sen bunu anlayamadın. Bir daha karşıma sakın çıkma.
Oğlum,
Sakın!
oğlum, oğlum yakışmaz sana, böyle yapma. Annenim ben senin. Oğlum o kız için değer mi? Gel buraya.
Çabuk varmam lazım ya. Hemen şuraya park edeyim.
Komiserim. Komiserim.
Beyefendi ne oluyor?
Komiserim, yanlışlıkla birini hapishaneye attınız. Onu kurtarmaya geldim efendim.
Beyefendi delirdiniz mi?
Delilim var. Şöyle laptopumu vereyim. Şöyle bakın.
Yahu hem deli hem sağır. Beyefendi delil demiyorum. Delirdiniz mi? Biz adaleti sağlayan görevlileriz, bekçileriz burada. Niye birini yanlışlıkla hapse atalım?
İşte sizi de kandırdılar. Ondan dolayı şu anda günahsız biri hapishanede çürüyor. Lütfen bana yardımcı olun. Şu görüntüleri izleyin. Her şey ortaya çıkacak. Lütfen.
Dur bakayım, dur bir. Kimin için gelmiştin sen bakayım?
Ceren için. Şöyle vereyim size.
Ceren, Ceren bu pembe saçlı kız mı?
Evet komiserim, şöyle bir bakın lütfen.
Tamam dur bakayım. Kenarda dur bakayım. Bir izleyeyim şunu. Ne olmuş? Burada bir tane kadın var. Odadan bir kupa alıyor.
Komiserim, olay tam olarak şöyle oldu. Ceren kupayı çaldı diye annem onu suçladı. Fakat annem çalmış. Ceren suçsuz yere hapishaneye düştü.
Ne? Aa, ah. Dur bakayım şu kadını bir dinleyeyim. Aa, bu ne kadar tehlikeli bir kadın ya. Vah vah vah, zavallı kızcağıza iftira atmış.
Aynen komiserim. Artık adalet sizin ellerinizde.
Hay Allah ya. Ben bir gidip bir o kızcağızla bir konuşayım. Burada bekleyin olur mu?
Tamamdır komiserim, sıkıntı yok.
<laughs> Çok kötüyüm. Çok
Hanımefendi, hanımefendi bakar mısınız?
Buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Çok kötüyüm. <laughs>
Neyiniz var ya? Allah Allah.
Üzgünlükten hep bunlar üzgünlükten. <laughs>
Hanımefendi, bir beyefendi geldi. Size yani buradan çıkarmaya yönelik harika şeylerle geldi. Sizin için artık umut var.
Kim geldi? Samet mi geldi yoksa?
Evet evet sanırım ismini sormadım ama olabilir.
Samet. Samet.
Şurada oturan beyefendi.
Ceren, seni kurtarmaya geldim.
Samet.
Her şey yoluna
Samet.
Beyefendi uzak durun.
girecek.
Beyefendi uzak durun, kenarda bekleyin. Burası bir...
Komiserim, suçsuz yere bir insanı içeride tutuyorsunuz. Bu çok büyük bir suç.
Ona ben karar veririm. Bir kenarda bekle bakayım, ben sorguya çekeceğim bu hanımefendiyi.
Tabii.
Evet hanımefendi, şimdi benim gözlerime bakın ve doğruyu söyleyin.
Tabii.
Siz o evde ne yapıyordunuz? Öncelikle başlayın. O evdeki göreviniz neydi?
Efendim ben o evde temizlikçiyim.
Hımm. Peki ne zamandır çalışıyorsunuz? Uzun bir süredir mi?
Yok, yeni girdim o işe. Öğrenciyim ben aslında normalde.
Peki ne okuyorsunuz peki?
Geri önemi var mı memur bey? Bey mi pardon hanımefendi.
Yani Hay Allah yarabbim.
Kafam karışıyor Allah'ım.
Neyse, neyse, dur bakayım ben bu söylediklerimi not alacağım.
<laughs>
Peki, hanımefendi şöyle bir şey soracağım. Çalıştığınız evin hanımı, sizinle nasıl geçinirdi?
Evet.
Sever miydi sizi?
Sevmezdi beni hiç. Hep kötülük yapardı.
Allah Allah. O zaman beyefendinin getirdiği deliller doğru olabilir. Peki,
Suçsuzum ben, suçsuzum.
peki bu beyefendi, çalıştığınız evdeki kadının oğlu mu?
Evet. Evet, maalesef ki öyle.
Hay Allah! Demek ki söylenenlerin hepsi birbirine eşleşiyor.
<laughs>
O zaman, yani hanımefendi sizi burada tutmanın bir anlamı yok. Sanırım bir iftiraya uğramışsınız. Evinizin hanımı, yani o kadın size iftira atmış. O çaldı, yani o kupa da annesindeymiş, kendisi çalmış.
Ne? Annesi mi çalmış Samet'in?
Evet, evet, Samet Bey'in annesi çalmış o kupayı ve sırf sizle, arasındaki ilişkiden dolayı sizi hapse attırıp kurtulmak için böyle bir şey yapmış.
<gasps> Demek öyle ha.
Evet hanımefendi. Kusura bakmayın, size haksızlık ettim ama şimdi artık serbestsiniz, çıkabilirsiniz.
Yok, sizin suçunuz yok. Siz görevinizi yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Lütfen dikkatli olun böyle kötü niyetli insanlara karşı. Her zaman iftira atar insanlar birbirine böyle sevilmedikleri zaman.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
<laughs> Oh, sonunda iftiradan kurtuldum. Allah'ım.
Ceren. Ceren nereye gidiyorsun?
Konuşma benimle Samet, konuşma.
Ceren dur bir kere konuşalım. Yapma böyle.
Nasıl inanabildin ya? Nasıl inanabildin? Beni burada bırakıp gittin.
Ceren inanmadığım için zaten bu işin peşine düştüm. Serbest kalman için elimden geleni yaptım. Anneme karşı çıktım. Herkese karşı çıktım.
Annen gelmiş bana iftira atmış Samet. Görmüyor musun bu yapılanları?
Ben böyle olsun ister miydim?
Ben orada nezarette yattım. <laughs>
Ben sen yokken çok ağladım senin için. Seni düşünüp düşünüp o güzel pembe saçlarını, o mavi gözlerini düşünüp çok ağladım.
Annem bana iftira attı Samet.
<laughs>
Ama Ceren, her şeyi düzeltebiliriz. Aşkımız her şeyin üstesinden gelebilir.
Hayır Samet, yapamıyorum. Ben istifa edeceğim. Annenle sana mutluluklar. Yaşayın birbiriniz.
Ceren yapma. Sensiz mutlu olamam. Gitme.
Gidiyorum Samet. Kusura bakma. Bana bu yaptıklarınız yeter artık.
Hayır Ceren.
Bıktım siz. <laughs>
Ceren beni gözü yaşlı bırakma arkanda.
Yapmalıyım Samet bunu. Ay, ne olursa olsun yapmalıyım. Üzülsem de yapmalıyım. Seni çok sevdim ama sen bana inanmadın.
Hayır.
<laughs>
Gitme.
Gidiyorum Samet. Hoşça kal.
Hayır. Buna dayanamam. <laughs>